Arkadaşlar merhaba. Bugün size elektrikli rebostayı tanıtayım. Dışarısı sıfır dereceydi. Şimdi bir derece oldu. Aküyü biraz toparlaması için arabayı şimdi çalıştırdım daha. Şimdi video çekmeye başlıyorum. Aracın suyu, motor suyu soğuk. Muhtemelen üç beş derece bir şey. Aracımın havalandırmasını açıyorum. Gördüğünüz gibi şu an sıcak hava geliyor. Tabii siz görmüyorsunuz. Şu an sekiz on derece sıcak hava geliyor. Gittikçe ısınıyor. Arabayı çalıştıralı bir on beş yirmi saniye oldu. Şimdiden başladı sıcak hava gelmeye. İkinci kademeyi alalım. Bu taraf biraz daha soğuk. Bu taraf biraz daha sıcak geliyor. Bu da elektrikli rebosta sistemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dışarı tekrar sıfır derece düştü. Motoru ilk çalıştırdığınızda, çalıştırdıktan sonra havalandırmayı açıyorsunuz. Ondan sonra sıcak hava gelmeye başlıyor. Şu kazanın içerisinde, kalorifer kazanın içerisinde elektrikli rezidanslar var arkadaşlar. Elektrik, elektrikli rezidans sayesinde ısıtıyor. Bu şekilde sıcak hava geliyor. Motor kendi ısındığı zaman elektrikli rebostayı iptal ediyor. Normal motorun sıcak kaloriferiyle hava veriyor.